Merhaba arkadaşlar, bugün size açısal momentumun korunumu ile ilgili birkaç şeyden bahsedeceğim. Bir sisteme dışarıdan net bir tork uygulanmadığı sürece bu sistemin toplam açısal momentumu korunur. Şimdi bununla ilgili birkaç deneyi inceleyeceğiz.
Arkadaşımız dönebilen bir sandalyede oturuyor. Elinde de dumbbell'lar var. Kolları açık bir şekilde kendisini tork uygulayarak çeviriyor. İlk durumda kolları açıkken kollarını çekip dönme eksenine yaklaştırdığı duruma göre daha yavaş dönüyor. Bunun sebebi eylemsizlik momentinin yarıçap arttığında, yani kollarımız açıkken artıp dönmeye karşı tepki göstermesidir. Açısal momentum korunduğu için eylemsizlik momenti arttığında hız azalır. Kolları kapattığı zaman yarıçap azaldığı için eylemsizlik momenti azalır. Böylece daha hızlı dönüp açısal momentum korunur. Arkadaşımız dönebilen bir sandalyede ayakları havada olarak oturuyor ve elinde de dönebilen bir bisiklet tekeri var. Tekeri dik şekilde tutuyor. Diğer arkadaşımız gelip tekeri döndürdüğünde öncelikle arkadaşımız dönmüyor. Ama tekeri sola doğru yatırınca kendisi de sola doğru dönmeye başlıyor. Tekeri tam tersine yatay hale getirince bu kez soldan sağa dönmeye başlıyor. Bunun sebebi başlangıçtaki açısal momentum yönüyle biz tekeri yatay şekilde getirdiğimizdeki açısal momentum yönü değişir ve başlangıçtaki yönüne zıt bir açısal momentum oluşur. Açısal momentum korunmak istediği için arkadaşımıza bir dönme kuvveti uygular ve böylelikle arkadaşımız döner. Sporcunun kolları açık iken eylemsizlik momenti büyük, açısal hız küçüktür. Sporcu kollarını kapatınca eylemsizlik momenti küçülür, açısal hız büyür. Böylece sporcu daha hızlı döner. Gezegenin güneş çevresindeki yörüngesi elips olduğu için gezegen güneşe bazen yaklaşıyor, bazen uzaklaşıyor. Eliptik bir yörüngede güneşin etrafındaki tüm gezegenler sabit açısal momentuma sahiptir. Çünkü dışarıdan başka bir kuvvet etki etmediği için açısal momentumu korunur. Kütlesi aynı kalır ancak gezegen güneşe yaklaştıkça yarıçap azalacağı için gezegenin hızı artar. Gezegen güneşten uzaklaştığında ise yarıçap artacağı için gezegenin hızı azalır.
Topacı çevirip üst kısmına hareket verdiğimiz zaman büyük miktarda güç uygulamış oluruz ve bu güç topacın kendi ekseni etrafında dönüşü sırasında açısal momentumu açığa çıkarır. Sistemde net bir tork olduğu için açısal momentum değişmek zorundadır. Net tork topacın dönme eksenini değiştirir. Bu da açısal momentumun büyüklüğünü değiştirmese bile yönünü değiştirir. Topaç küçük bir nokta üzerinde de dengelendiği için altındaki yüzeyle minimum miktarda sürtünme yapar ve böylece dönme hareketi uzun süre devam eder.